Herkese merhaba. Bugün okuduğum bir makalenin çok özel bilgisini sizinle paylaşmak istiyorum. Kalbin kolajenle yeniden inşası yapılabiliyor. Yani herhangi bir kalbi belli bir parçasını ya da kalbin tam, tam dokusunu oluşturmak suretiyle kalbe destek verici ya da kalbin herhangi bir parçasını onarmaya yönelik bir yapı oluşturulabiliyor. Yapılan bir araştırmada kalp yetmezliği olan ya da kalp kapakçıklarında sorun olan kişilerin o parçadaki kolajen yapısını laboratuvarda oluşturarak yeniden o bölgenin hücrelerinin içerisine bu üretilen kısmı vererek orada hücrelere karışarak kolajen dokuya tamamen adapte olup ve o eksik olan ya da onarılması gereken bölgeyi onardığı ortaya çıkmış. Ve bu çalışma tabii daha fazla çalışma gerektiriyor ki tamamen artık rutine girebilsin. Bu çalışmalar şu anda hala devam ediyor. Bu sayede ne olacak? Kalp yetmezlikleri, kalp odacıklarının duvarlarının karmaşık yapısı çözülmüş olacak ve bu noktada birçok kalp hastasına çare olabilecek yeni, nitelikli, kaliteli çalışma ortaya çıkmış olacak.